Hazreti Meryem Allah'ın emriyle hiçbir erkekle birlikte olmadan mucizevi bir şekilde Hazreti İsa'ya hamile kalır. Halk onu suçlayarak "Nasıl böyle bir çocuk dünyaya getirdin?" diye sorar. Hazreti Meryem ise Allah'ın buyruğuna uyarak tek bir kelime etmez, sessizliğini korur ve sadece kucağındaki bebeği işaret eder. Halk şaşkınlık içinde ona bakarken bir anda mucize gerçekleşir. Bebek olan Hazreti İsa herkesin duyabileceği bir sesle konuşmaya başlar. "Ben Allah'ın kuluyum. Bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı." Bu olağanüstü olay halkı derin bir şaşkınlık ve hayranlık içinde bırakır. O an herkes Allah'ın büyüklüğü ve kudretini bir kez daha idrak eder. Bu mucize Kur'an'da Meryem suresinde anlatılır.